Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Ben bomba gibiyim. Ben Buse ve yanımda bugün bir misafirimiz var.
<laughs> Bekleyin arkadaşlar.
<laughs>
Bekleyin, hemen geliyorum. İşte geldim. Canlarım, canım arkadaşlarım. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Sessiz, sakin. Hoş geldiniz.
Evet, bunu iyi değerlendirin arkadaşlarım. Sesim az çıkarken videolarımı bol bol izleyin.
Evet arkadaşlar.
Çünkü bu halimi bir hafta sonra bulamayacaksınız. Bangır bangır yine son sürat hızımla, konuşma hızımla karşınızda olacağım.
<laughs> Bangır bangır derken bile sesin de az çıkması.
Bangır bangır. Arkadaşlar bağıramıyorum. Sesim çıkamıyordu. Kendimi acayip çaresiz ve güçsüz hissediyordum.
Çok iyi, mükemmel anneciğim. Hep böyle olsun sesin.
Evet arkadaşlar, ameliyatın etkisindeyim hala. Henüz iyileşemedim canlarım. Ama sizden aldığım enerjiyle tekrar, ay özür dilerim, tekrar karşınızdayım.
Evet. Bayağı bir aldın enerji.
Evet, bütün durum bundan ibaret arkadaşlar. Sürekli sakarlık durumundayım. Sürekli bir şeyler yıkıp deviriyorum. O yüzden beni oturduğum yere kaldırmıyorlar. Ben de bunun tadını çıkartamıyorum.
Bu doğru.
Çünkü çok sevmiyorum oturmayı. Sizlerle aramda zaten bir mesafe var. Bu beni böyle yiyip bitiriyor arkadaşlarım. Sizi çok özledim. Lütfen beni yalnız bırakmayın. Videolarda sürekli yanımda olun arkadaşlarım. Video öncesi kalbi. Önce ben gönderdim Buse.
Aa evet.
Evet.
Anneciğim tırnakları ne kadar güzel olmuş.
Evet, biraz önce sürdüm.
Wow.
Ameliyata gitmeden 2 gün önce ojelerimi çıkartmıştım ve bugün günlerden pazar. Pazar günü sürdüm ojemi arkadaşlar. Evet, oh be. Özüme dönmeye başladım galiba.
Arkadaşlar annemin bu hali ne olacak ya?
Canım arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum.
Ha, tamam.
Bana yeşil gelsin istiyorum. 5 numarayı bulmak umuduyla.
Anne sakin.
Hangisiydi? <laughs> Bunun içinde miydi?
Bunun içinde öndekiler var. Bunun içinde arkadakiler var. O zaman ilk önce refilimizi seçiyoruz.
En sevdiğim refil rengi şunu alabilir miyim?
Daha sonra kalıbımızı. Alamazsın.
Amerika'dan almıştım arkadaşlar.
İlk bakalım.
Fosforlu renk. Değil aslında pastelmiş ama en güzel renk.
Pastel.
Şunu çok seviyorum. Çok istiyorum. O bana çıksın ne olur.
Anne.
Önce refilimi seçiyoruz.
Evet, önce refil.
Sonra bir dakika, challenge'ımıza bahsedelim.
Evet.
Her zaman kadar biraz farklı olacak arkadaşlarım. Bu sefer refilimizi kendimiz seçmeyeceğiz. Kurayla belirleyeceğiz. Ve sonrasında refilimizi içine dökecek olduğumuz kalıp hayvanını da birlikte belirleyeceğiz. Ama tabii istediğimiz gibi değil. Yine onu da bu şekilde kura çekerek. Nerede kağıtlar?
Hepsini düşürmüşsün anneciğim.
Hadi önce hayvanımızı belirleyelim.
Dur. Hayır. Önce refil.
Nasıl bir hayvan, nasıl bir kalıp çıkacak çok merak ediyordum.
Önce refil.
Ne olur 5 gelsin. Ay, oh, arkadaşlar kolumu gösterdim size, özür dilerim. Hala geçmedi şey izlerim. Arkadaşlarım, iyi ki varsınız, sizi çok seviyorum.
Dur ben de alayım bari bir tane.
Refil 5, 5, 5, 8 mi?
Ay. 7 7.
Oy, 8.
Wow. 2. Wow. İkimize de yeni seriden Pastel Purple ve Pastel Peach.
Lila. Ama ben turuncuyu arkadaşlarıma en son slime yaptığımda da söylemiştim.
Anneciğim.
Turuncu rengi sevmem.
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 <laughs>
Neyse olsun, turuncu da güzel bir renktir.
Anneciğim pastel turuncu.
Yani birazcık şeye benziyor.
Bak.
Hiç rengi bile yok. Bak bak.
Anne turuncu değil. Peach ne demek biliyor musun? Şeftali rengi.
Şeftali rengi.
Evet. Benimkinin mükemmelliği.
Çok güzel. Ama bu surat çıkarsa bakalım.
Evet keşke.
Ay, benim suratım çok tatlı. Kedi. Aynı şu anda ben buna benziyorum arkadaşlar. Aynen buna benziyorum. Kalıbımızı belirleyelim. Hadi bakalım. Ah, yormayın beni.
Hadi bakalım kalıplar.
Benimki maymun mu yoksa?
Bu senin.
Hayır, tavşan.
Bu da benim. <gasps> En istediğim.
Seninki? Ben de bunu çok istiyordum zaten. Ama bu kulakları birazcık refil az gidiyor.
Seninki evet. Seninki taçlı.
Ve biraz zor oluyor.
Bak tacı var seninkinin. Benimki.
Kalpli bakalım, kalpli kalıp gelecek mi? Benim refilim içinden bakalım ne çıkacak.
Ay. Arkadaşlar benimki çok güzel bir ayıcık, bakar mısınız?
Bakın kafa aksesuarı, surat şekli ve göbeği. Umarım bana kalp gelmez. Sana gelir.
Evet, umarım.
Bana şöyle yuvarlak bir şey lazım.
Anneciğim değiş tokuş yaparız eğer farklı bir şey gelirse.
Change ederiz ama arkadaşlarımız o haliyle oy vermeyecekler.
Evet. Arkadaşlar benimki mükemmel bir panda, bakar mısınız?
Öncelikle refilimizin içinden çıkan kıyafetleri giydireceğiz.
Evet, doğru.
Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Zaten arkadaşlar bu videoyu biz bugün çekiyoruz ama ancak yarın sonuçlandıracağız. Çünkü bir gün beklemesi gerekiyormuş. Sanırım susmamı istiyorsunuz. Tamam, sustum.
Evet.
Yani şu halimle bile beni idare edemiyorsunuz ya arkadaşlar. Tamam, sizi seviyorum. Hadi bakalım başlayalım.
O zaman önce kim başlıyor anneciğim?
Tabii ki ben.
Tamam.
Hastalara öncelik.
Tamam. O zaman sen başla, ben seni bekliyoruz.
Refilimizi itinayla açıyoruz. Bu itinayla açmak yırtmak olmuyor tabii ki. Gül Hanım. Ama şu anda hastayım. Evet, paketimiz boş. Evet, bu minik standı gördüğüm zaman bir mutlu oluyorum Buse'cim. Sanki ben kendim üzerine oturtacakmışım gibi. O kadar rahat ve konforlu görünüyor ki. Evet, paketimizi açtık. Bu bizim kullanma broşürümüz. Daha önce yaptığımız squishies'lerden birkaç tane örnek istiyorum Ceylin. Hadi bana asistanlık yap.
Ceylin.
Ay özür dilerim ya.
Ceylin getirdi anneciğim.
Ay hala narkoz etkisindeyim galiba.
<laughs> Olabilir.
Arkadaşlar sesimin iğrençliğinden dolayı şu anda çok utanıyorum. Ama sizi çok seviyorum.
Ama hala konuşmaya devam ediyorsun mesela.
<gasps> Wow, oo, olamaz. Arkadaşlar bakın. Buse görmesin.
Ne? Yuvarlak mı?
Söylemeyiz.
Ya?
Standımı ve giysilerimi saklıyorum. Bunlar bana yarın lazım. Bana şu anda lazım olan. Ay şu beni nerede senin? Ay baksana benim tatlı kızıma.
<laughs>
Dil abla desmiş olsun Dil abla.
Ya anne ha?
Desmiş olsun Dil abla. Çok şeker değil mi arkadaşlar?
<laughs> Bu haline bile onu konuşturma.
Evet. Smooshins refilimizi çalıştırmak için kalıbımızı büyük yumurtanın içine oturtturuyoruz. Şöyle bir delikleri bulabilirsek oturtacağız. Evet, işte bu şekilde. Evet.
Harikasın.
Refilimiz dökülmeye hazır arkadaşlar.
30 saniye süremizde başlayacak birazdan ve sen 30 saniye içinde bunu güzelce
Ha bir dakika, ben vuramam çünkü bu sen anladın, ben vuramam, sen vuracaksın. Elime vurma sakın.
2 1
Yeter yeter yeter. Oo, çalıştır çalıştır çalıştır.
hadi 7 6 5
Oo, olmaz olmaz, mümkün değil, ben bunu bu şekilde gönderemem. Zaten renk yok. Şeffaf mı yapacağız ya? Oo.
Ne tamam, artık seni bekliyoruz anneciğim.
Beni hiç beklemeyin, ben bunu iyice rengi şeffafla buluşturmadan gönderemem. Hay Allah, hay Allah.
Aha.
Tamam hadi gidelim. Evet.
Hasta işi olsun bu da.
Olmayacak. Göreceksin bak güzel olacak. Ha, anahtarım kilitlemiyor.
Ne?
Yok bastırılmıyor.
Ne?
Bir terslik var.
Ver.
Yolda gitmeyen bir şeyler var. Yardım edin.
Aa, dur. Heyecanlandırma beni. Aa, aa.
Evet olmuyor. Gel refleri değiştirelim.
Dur hayır. Allah'ım neden olmuyor arkadaşlar? <laughs> Heyecanlandım şu anda.
Tamam böyle yap. Böyle yap. Kapağı kapatmayalım boş ver. Hadi çabuk. Kuruyacak içinde refilim.
Ah!
Ziyan olacak. Şuraya girip şöyle dönmesi lazım bu sefer.
Dur. Ver bana.
Bu sefer.
Dur.
İşte oldu.
Oha. Ah! Ah!
Oldu işte. Evet.
Açık oldu ama ya.
Sonunda sonunda arkadaşlar. Tamam açık açık. Gönderelim de şunu.
Evet tamam.
Arkadaşlar sesim ne kadar çirkin lütfen seviyesinde söyler misiniz?
<laughs> 10 üzerinden kaç çirkin arkadaşlar?
Evet. 10 üzerinden sesimin çirkinliğine puan verin canlarım. Sus. Bundan sonraki videolarda sesin düzelene kadar sus Gül abla değil ya da konuş Gül abla değil. Videolarıma sizler yön verin arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi ben yatmak yerine, dinlenmek yerine karşınızdayım. Çünkü sizi çok özlüyorum. Gerçekten ameliyata girerken bile siz aklımdaydınız. Galiba bitti bu olay.
Bence de.
Biz bunu bu şekilde bekletiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle yapalım. Heh.
Tamam.
Şöyle beklesin.
Sıra bana mı geçti yani?
Şöyle bir de sallayalım. Sonra tuşumuzu yapalım. Heh. Aslan aslan. Hadi sana güveniyorum. Şu kulakları mulakları iyice dolsun.
Anne. Anne.
Heh.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Benim kalıbımı vermişim sana.
Vay. Ha, sen de benim kalıbım var.
İnanamıyorum. Hayır almıyoruz senin kalıbını.
Kalıpta değilmiş suç. Sıra Buse'de.
Yer değiştiriyoruz. Evet arkadaşlar ilk önce hemen ben acele yapıyorum. Kalıbımı açıyorum. Buradan herhangi bir kalıp seçiyorum.
Acele etme yavrucuğum. Acelemiz yok artık bitti işimiz.
Arkadaşlar
10 gün boyunca evdeyiz şekerim. 10 gün raporluyum arkadaşlar.
az önceki kalıpla aynı kalıbı aldım bu arada anneme verdiğim için. Hemen kalıbımı takıyorum. Tamam. Refilimi alıyorum. Pastel bir purple, pastel bir mor.
Ay çok güzel renk, bayıldım. Tamam birbirimiz, tamam ben challenge'ımızın kuralını şimdi koyuyorum.
Bence de çok güzel.
Birbirimize hediye edeceğiz.
Ya.
Yaptığımız squishy'leri.
Tamam olsun. Sonuçta benim yaptığım için bana oy verecekler. O yüzden yine ben kazanmış olacağım. <laughs> Olur yani anneciğim, önemli değil. Evet arkadaşlar şimdi bunu çıkartıyorum ve içinden mükemmel standımı ve baş, göbek ve bu aksesuarlarıma olan poşetleri çıkarttım. Ve bu da benim muhteşem refilim. Bunları ben de ayırıyorum. Karışmasın diye şuraya ayırıyorum ben. Hatta şunun içine koyuyorum. Burada smooshy yapma ingredients'i var işte arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. 3, 2, 1.
2. Yeter bu kadar, tamam tamam yeter. Yeter yeter artık dök artık.
Tamam ya hayır.
Dök dök. Yumurtanın kabuğunu kapat.
Dur yap, dökmeyeceğim daha.
30.
Evet. Kapattım. Açtım. Arkadaşlar benimki
Ya. Çevir. Anahtarı çevir.
Arkadaşlar bayağı iyi yaptım bence. Neredeyse hiç kalmadı. Tekrar bu tokamı takıyorum.
Bir saat sonra tokamızı çıkartıyoruz.
Evet. Kıvırıyorum. Evet. Benimki de böyle bir şekilde dursun. Bir saat sonra anneminkini ve benimkini de çıkartacağız arkadaşlar. Şimdi videoya bir ara veriyoruz.
Arkadaşlarım, canım arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bakın nasıl bir gelişme var. Aradan bir gün geçti. Odamız düzenlendi. Ilgın ve Ceylin bu odaya girdi. Sihirli parmaklarıyla odamızı muhteşem güzel bir hale getirmişler. Bana sürpriz yapmışlar arkadaşlarım. Çünkü gerçekten bu oda çok dağınık diye çok üzülüyordum. Bakın şurayı da raflarımızı falan ne kadar güzel düzenlemişler. Çok teşekkür ediyorum onlara. Her şey muhteşem, düzenli. Elimi attığım yerde her şey aradım. Mesela şu kayıptı. Dün onu da bulmuşlar. Çok stresliydim arkadaşlarım. Her yeri çok güzel düzenlemişler. Onlara sizin karşınıza teşekkür etmek istedim. Evet, şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Nasıl squishy'ler yapmışız? Bu seferki squishy bebeklerimiz nasılmış? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Açıyorum.
Bu senin de ama.
Aa, evet doğru.
Değil mi?
<gasps> Fışkırmış.
Şeftali renkli senin de. Ve bu bence iyi bir şey anne.
Evet, dolmuş yani. Ama kafa dolmamış.
Aa.
Hadi bakalım açalım. Oo, fili çıkarmadıysak eğer donmamış demek oluyor galiba basınçla.
İşte evet.
Oo.
Yo.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü ilk kez yapıyormuş kadar her seferinde heyecanlanıyorum. Çünkü gerçekten sonuç donmamış işte.
Bence içi donmuştur.
Hava alması gerekiyordu burada ki dolsun. Anahtarlarımızı açalım.
Verelim.
Wow. Oo, gördüğünüz gibi fail olmuş arkadaşlar.
Hayır.
Fail. Hay Allah. Ve yapış yapış. Oo, olamaz.
Peki çıkartmaya çalış.
Krem gibi çıkartılır. Elbet çıkartılır ama kurumamış ki.
Dışarıda kurusun.
Hay Allah ya.
Wow.
Renk gerçekten kötü değilmiş. Güzelmiş. Yoğunluk var.
Önden harika, kusursuz.
Ama bakın görebiliyor musunuz ıslak arkadaşlarım. Krem gibi. Ay çıtır çıtır çok güzel kurumamış ya. Evet. Ben hemen standımızı hazırlıyorum. Bu seri karakteri gördükten sonra da kıyafetleri giydireceğim.
Tamam, o zaman ben de açmaya başlıyorum.
Evet.
Oo, gerçekten benimki de yapış yapış. Oo, hem de burada dışarılara taşanlar.
Senin de mi taşmış? Oo.
Bak şunlar. Oo, elime yapıştı. Çok kötü. Wow.
Oo. Hiç konuşma Buse.
Oo.
Muhteşem güzel. Kusursuz.
İnanmıyorum. Ay, çok mutlu oldum ve rengin güzelliği.
Evet, şimdi sırada arkadaşlar bir de grip olmuşum galiba. Nezle miyim, grip miyim nedir? Hapşurup hapşurup duruyorum. Özür dilerim, ikide bir ara veriyorum ama ben bunu böyle açamayacağım. Ve bana bir makas lazım.
Bakın.
Ama bir an önce açıp bebeğimin kıyafetleri giydirmek istiyorum. Evet, kıyafetleri görmek için sabırsızlanıyorum. Eminim daha önce görmediğimiz bir kıyafet olacaktı ki. Harika bir gözlük arkadaşlar. Şurasını kopartıp kenarlardan iki tane kulak yeri yapsam Barbie bebeklerim için muhteşem güzel olmaz mı? Evet, ilk aksesuarım gözlüktü. İkinci aksesuarım giysisi olmuş olacak. Hayır, yüzü. <gasps> Çok şeker, esmer. Havai bebekmiş bu galiba. Çok güzel, sarı saçlı, buğday tenli.
Ve sarı saçlı.
Bebeğimin aslında çok da oldu mu arkadaşlar? Kendi rengiyle yüzünün rengi aynı gibi. Bakalım kıyafeti nasılmış?
Oh.
Wow, Melody olmadı. Kalbi bulamadık. Yuvarlak bir figür çıktı. Bu bir tavşanmış galiba. Ne dersiniz arkadaşlar? Benim Smoshi kızım. Squishy kızım. Evet, ne diyelim size, Smoshi kız, Squishy kız. Tavşanlı ama çok şirin değil mi? Bence bugüne kadar edinmiş olduğum en güzel kostümlü Squishy bebeği buydu. Sanırım susmamı istiyorsunuz. Evet, o zaman sahneyi Buse'ye bıraktım. Buse'nin muhteşem güzel, kusursuz. Şuraların kesilmesi gerekiyor.
Evet.
Şuraların o kadar eksiği yok, fazlası var.
Bakalım benim aksesuarlarım anneminki kadar birbirine uyumlu olacak mı? Annemin gerçekten ten rengiyle kendi rengi efsane yakıştı birbirine. Bakalım benim ten rengimle Smooshins'imin rengi birbirine uyacak mı? İlk önce aksesuardan başlıyoruz. Ben de tabii ki de annemle yarışabilmek için daha önce görmediğimiz bir aksesuar bulmak istiyorum. Ne? Arkadaşlar <laughs> şaka mı? Bu nasıl bir aksesuar böyle? Galiba gerçekten bu kıyafetler yeni sezon kıyafetler. Çünkü hiçbir yerde görmediğimiz kıyafetler. Ve benim gerçekten tam renk olarak uyum sağlayamadı bence. Çünkü pembe, turuncu ve mor pek uyumlu olmadı ama yani aksesuar efsane. Hemen yüze geçiyorum. Yüzümde daha önce görmediğim bir şey olsun istiyorum ve ya annem elini yıkamaya gitmeseydi de burada olsaydı ve şunu konuştursaydı arkadaşlar. Anneminki de ne durmaz bir şeymiş böyle. Şöyle dursun bari, tamam. Arkadaşlar suratıma bakar mısınız? Annem bunu nasıl konuşturuyordu? Merhaba, merhaba Tüy ablası, nasılsın? Ben çok iyiyim. Benim bugün suyunda bir saçım var. Bir de mor bir yüzüm var. Ben de böyle <laughs> konuşturmuş olayım arkadaşlar. Annemin kadar komik konuşturamadım. Devam ediyorum ve kalp çıkmasını umut ederek la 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 la. Evet, kalbi buldum. Ve galiba challenge'ın kazananı belli oldu arkadaşlar. Annemin birbirine uymayan vücudu ve benim mükemmel, baştan aşağı kusursuz olan Smooshins'im. Biz Smooshins'leri çok seviyoruz ve eğer isterseniz daha fazla yapmaya hazırız arkadaşlar. Yeni serileri çok beğendik. Yeni renkler, pastel renkler ve yeni figürler.
Yeni yüzler, yeni aksesuarlar, her şeye bayıldık. Siz de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada iyi butonuna tıklayarak tam olarak şurada bakın. Hangisini beğendiyseniz, Gül ablanın kimi yoksa Buse ablanın kimi? Oylarınızı vermeyi unutmayın canlarım. Bence ikisi de efsane oldu ama tabii ki de benim gönlüm bir tanesine yana söylemeyeceğim arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk ve eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.